Yarın pikniği var. Pikniğinde bir su savaşı var. Efe'ye sürpriz. Efe! Acaba bu nedir?
Çocuk masası.
<laughs> Efe pikniğin için bunu aldık ama sanki birazcık bu büyük ya. Ya baksana depo alanı
Anne bir de
Anne atalım.
birazcık fazla büyük.
ben nasıl
Anne makas atalım mı anne?
Makas mı yırtarak açılma?
ben nasıl ateş edeceğini ben merak ediyorum bak.
Atalım.
Burasından ateş ediyor.
Atalım anne gel.
Bak çekiyorum, bak şurayı izle.
Anne gel atalım. Atalım anne.
Aa bir dakika. Bir dakika anneciğim dur bakayım. Burada üçlü yeri var. Evet bak onu şimdi.
Ve sallanıyor. Bir bak mesela eğildi kalktı, eğildi kalktı, yine de bir şey fark etmiyor. Böyle sıkıyordu zaten. Böyle böyle gidiyor.
He aşağı yukarı.
Anne böyle böyle yapıyordun anne.
Evet e hadi açalım, banyoya gidelim. Deposunu dolduralım bir. Ben de bilmiyorum nasıl.
Ama şey açılmıyor.
Ha?
Şimdi böyle.
Açmamız lazım.
Tamam anneciğim şuradan aç. Aa kartonmuş.
Şıpım.
Yırtarız şöyle.
Anne ben makasla oynamıştım.
Anne kasa bir daha sakın oynama. Çok tehlikeli, tamam mı Emir?
Tamam.
Ha açtın mı? Tamam. Şimdi su deposunu dolduralım bir.
Anne ya ben yaptım.
Anneciğim dur. Bu abinin.
Allah!
Dur.
Anne ya ben de bir kere yaptım.
Emir'cim bu abinin.
Ama bir kere ya.
Bunu nerede dolduracağız piknikte?
Anne ben de doğru
Bilmiyorum ki. Tamam şimdilik bu kadar yeter. Bayağı bir su alıyor zaten. Öyle mi kapatılıyor, emin misin? Bence böyle.
Of!
Aa! Efe ıslandın mı?
<laughs> Yok ben
Ben benim
Ha iyi.
ıslanmadım.
bana sandı.
Dur bekle bakayım. Kap öyle mi kap? Heh, tamam kapattım.
Heh. Banyo şu banyoda da. Oğlum çok ağır.
Banyonun içine. Evet. Efe.
Götürmezsek mi acaba?
Anne ya ben de
Niye?
Baksana anne.
Anne ya ben de bir kere yapacağım.
Tamam abisi o da yapsın. Hayır hayır yukarıya doğru yapma tavana.
Anne ya ben de bir kere yapacağım.
Tavana yapma, tavan ıslanır. Abisi bir de Emir yapsın.
Anne
Deposu çok iyi Efe. Emir güzel mi?
Oğlum dur da.
Efe arkadaşlarını böyle birazcık hunharca ıslatacakmışsın gibi geliyor ama.
Bence de, çünkü bitmiyor. Hala bitmedi bak.
Efe biz ve depoyu doldurmadık ha bayağı.
Aynen doldurmadık ama bak hala devam ediyor.
ya bir kere verme.
Abisi o da oynasın. Sen zaten inşallah yarın oynayacaksın.
Benim elimi ver.
O da oynasın biraz. Aa, göster abisi ona.
Bir dakika Emir, Emir de şununla oynasın.
Neyle? Efe evin içinde olmaz. Bak halılarımız yok. Anneciğim evin içinde yaptığın anda kayıp düşeriz. Abisi ona da ver, ona da ver. Göster ama ona.
Aa, eyvah.
O ne mi bu?
Küstü. Küstü bak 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 orada ne yapıyor bak. Tamam gel abi senin için biraz daha doldursun gel. Efe yerlerde yatılmaz hadi abisi onun için birazcık doldur. O da birazcık sıksın. Efe sonra kaldıralım bak bozulur bozulur karışmam. Doldur bakalım.
Ama bunu tam doldurursak
Hayır Efe tam doldurma.
tam doldurursak yerleri orada tam dolduracağız da yirmi yirmi beş dakika bu dayanır.
Yok o kadar dayanmaz.
Tekte.
Çünkü yani böyle <laughs> hunharca sıkıyorsunuz birbirinize. Geçen sene piknikte Efe üç tane mi dört tane tişört mü ne değiştirmiştik.
Tamam.
Hatırlıyor musun?
Bazıları tişörtsüz gezmişti.
Tamam.
Evet.
Atletsiz gezen vardı.
Tamam, tamam,
Biz atletsiz gezmiş
Aynen.
tamam.
gezmiş.
Kapanmıyor mu gene? Bir tek şu. Heh.
Nasıl kapatıyorsun onu?
Kapandı.
Tıklatıyorum kapanıyor.
No, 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 kapandı.
Öyle değil. Bir taraftan. Anneciğim bak şuradan. Tamam.
Ne yaptın?
Kapandı. Ben kapatırım. Bir şey olmaz. Orada da kapatırım.
Ben bunu kapatmasını öğrenirim.
Anne ya ben yapacağım.
Heh, gel yap.
Abisi o.
Anne banyoyu yıkadık.
Göster şimdi ona. Bir şey olmaz.
Benim elimi ver.
Göster Emir'e.
Bana ver.
Emir. Heh, banyoyuz.
O elimi yesin.
Hoşuna gitti. Emir'e bak. Emir'e yüzüne bir bak.
<laughs> Lan. Biraz da ben yıkayayım. Şuraları hiç su gelmedi.
Efe. Bırak o bitirsin. Sen yarın oynayacaksın zaten.
Ben yarın oynayacağım ama.
Bak çok bekliyor. Bak ver ona. Hadi bakalım.
Oh, elim sıkışıyor arada.
Bu su bitince oyun bitiyor biliyorsunuz değil mi?
Emi şuraya geçeyim biraz beni ısın.
Hayır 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 ıslatmak yok. Tamam yeter mi artık?
Yok ben bitireyim ben. Biraz da ben. Biraz da ben. Biraz da ben. Ya ben.
Bitirdi. Bitirdi.
Orada içim rahatladı mı?
Anne, anne yemekten sonra
Bitti. Aferin Emir'e bitirdi.
Dökelim dökelim şuraya dökelim.
oynarız.
Yemekten sonra oynamıyoruz. Bu bitti artık. Suyla oynamak yok tamam mı? Efe tamam sen de ver bana hadi.
Bir dakika kapatmasını öğrenin.
Anne baba bana yeni alır.
Tamam annem hadi ver. Tamam baba sana da alsın mı bundan?
Evet.
Tamam baba sana da alsın bundan. Hadi bakalım içeri.